Herkese merhabalar, ben xacrover. Yeni bir CS maçında daha sizlerle birlikteyiz. Yanımda James ve nerede? Game is us.
I go B, hello.
Hello guys.
Yo yo, Hello Guys'a ne gerek var? Herkes Türk.
Long long long. It's long guys. Mermim bitti be. Behind behind ramp. One ramp one car.
Çok güzel bence öldürdük. İşte bu ya.
Long mu şey?
Short.
Anasın ya. Niye aşağıda öyle bir şey yazıyorsun la? Adam bıçağı en sevdiğim bıçaklardan biri.
İyisin iyisin. Hadi güzel eğit tutuyorsun. Bir tuttur artık adamı.
Yaptın hadi be. Lan.
Abo.
Sorry.
NT NT beyler, sıkıntı yok.
Ben de beklemezdim öyle bir şey.
Ben de beklemezdim bu arada.
Adam çok güzel oynuyor.
Yalnız hiç ses vermeden atladığı gibi çıktı herif.
Evet.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Eko eko bir şey almayalım ya bu el. No buy.
Mid tutmayayım mı?
Abi bence alma ya. Evet.
Bir riske girsem mi diyorum da.
Adam SSC aldı. Bak.
Karşıda Galatasaraylı var.
Ya karşı, işte karşı da Türkiye o yüzden bir şeyim var.
Karşıda mı Türk? Aa.
Adam da almış.
Sight'tan tutacağım long'u vallahi. Oo.
Oo.
Helal.
Helal. Çok güzel. İyi ki forsladık lan.
Ben force'da mı? Bir tek Eko ben mi kaldım ya? <laughs>
Sanırım long'daki siz ikiniz.
Long'da one long.
Ben bakıyorum siteden. Yani.
Uf, Deagle'la HS attı abi.
Oha.
Güzel vurdu. Bir long vardı. Kar. Helal.
Car dead.
Ben nasıl? Oğlum benim sadece HS'ini... Aman.
Long bir tane daha SSC'si var. Bomba long'da. Helal, çok iyi. Son adammış la zaten.
Arkadaş 47 vurmuş. Ne saçmalık bu. Sadece kafası gözüküyordu bir de.
Neredesiniz ya?
Hangisiniz ya?
Gel, geliyoruz ya.
<laughs> Gaza geldi. Gaza geldi.
Allah hemen.
<laughs>
Biz yanlış yaptık zaten.
Tesbihimi de
Hı?
Emre'nin diline düştük yani.
uğurlu düşündüğüm tespihi de monitöre astığıma göre siz bana. Harbiden yanlış düşündünüz ha. Bana öyle ama yani devran döner. Hesap döner. Evet.
Uf.
B B B. B var. B.
One B.
One low B'de.
B içeride mi adamlar ya?
Evet girdi.
Bir site bir solda var.
Uf uf.
Arka arka. Mid. Lan söyledim bir de ya. Bir şey söyleyeyim mi? Sağa bomba atayım, yaklaşayım sola bakayım dedim.
Babalo belli ki full SSG'sin, sana bırakayım ben SSG'yi. Normalde mid dururum.
English? English?
English.
English.
Okay, go mid.
I'm not Turkish, bro.
Okay bro. Go mid.
One kebab, please.
Okey bro.
Okay.
Ananı
Go mid please.
Ne dedi?
sikerim de o kebap mebap yani.
Yeah, I will.
Kebap mı dedi?
Yan taraf.
Amına koydum kebap dedi yine abişak orospu çocuğu.
He, işte anasının yan tarafına koyacağım.
Kebap ne yaptı, ananızı mı sikti ben anlamıyorum.
Smoke mid.
Başka bir şeyle dalga geçemedikleri için işte.
Aa bak doğru ha.
Short low HP. Bomb drop long.
Aa ben buradan döneyim o zaman.
Karşıda adam var değil mi Emre?
Olabilir, olabilir.
One B.
Nerede öldü lan bu adam?
Bir B'de B'de. One mid.
Of. 50 metreden SSG LS.
One short. Emre smoke vardı onun içindeydi.
Nasıl siktir kostümü varmış atma.
<laughs>
Ha, o yüzden. Zeus'un da mı var lan?
Zeus ha var var abi.
Çok iyi.
Bir de üstündeki de Zeus. <laughs> Zeus'un üstünde Zeus.
Low HP adam. Helal. Well played.
8 mermiyle daha yeni 2 kişi aldım biliyor musunuz? Nasıl biliyor musun? Sadece one tap.
Kime attı lan?
Kavurucu yok ya bana geldi abi. Oynayacaksan verebilirim.
Yo yo yo. Devam.
Al al.
Devam.
Al al. Senin içinde kalır.
Yok da yok ben
Al.
M4 attım.
pompalı akarım. Bak.
Burak abi M4 attım.
Yok da oyna oyna.
Burak abi M4 attım.
Bana M4 gelmiş aynen. Oyna oyna.
Tamam abi. Ben long'da çok yalnız kalıyorum ya.
Çok güzeldi ama neyse.
Mizes attım flashlarını, çık. Az siktir.
<laughs>
Retake retake flash attım yanlışlıkla.
Aa 2B, 3B.
<laughs> Neresi abi?
B'ye girdiler.
It's B, it's B.
Lower varmış Yasin dikkat.
Diyorum abi. One lower.
Eğim bakar senin dedim.
Car.
Aha.
Lower, lower, lower.
Yo, o herhalde o.
Yok yok abi. Sağa geçti, gördüm ben onu. Lower.
Vallahi ya. Arkanda olabilir ya.
Diğeri de
Diğeri middedir.
Last tunnel.
şeyde, içeride. Ya mid ya orada.
Bir saniye.
Aha aldın aldın.
Aldım. Well played.
Nice.
Nice bro. Thank you.
<coughs>
Drop atarım. Neredesiniz lan, göremiyorum, Allah kahretsin ya. Çok yükseğe çıkmış.
Emre şunu unutma ki zirveden çakılmak daha çok can acıtır abiciğim.
Abi ben her zaman zirvedeyim.
Ona adam 10 olmuş 10. Pek yetişemeyecek gibiyim.
<laughs>
Neyse.
Abi Dust 2 bizim map değil ya.
Abi sen burada botların neredesin?
Suicide and top mid.
Too short, too short. Ya çok kötü oynadım.
<laughs> Ana anlamında tövbe. Şansa bak ya.
Ah, one bir. Ya şu hemen şarjör değiştirme alışkanlığından nefret ediyorum ya.
NT kanka.
Adamın şansına bak ya. Tam birini alayım derken. Öztürk azıcık konuş ya. Drop var mı?
Drop atın be. Aa, hiç kimse de yok ki abi.
Tamam değil ben.
Çekmeyelim. Ya oğlum atacağını baştan söylesen.
Son dakika attım çünkü. Ha, long. Bomba yediler. İki kişinin yeri can. Long odaklan Burak abi, sen de haberin olsun. Long 3 gördüm. Short var.
Short mu var?
Aynen öyle. Yakın bekle aynen. Abi oynasan alırsın. 2 kişinin 3 kişinin canı az.
Kardeşim saydı yak boş ver ya. Oo.
Bence oyna abi.
Geliş değil. Anam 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 anam.
Bak!
Niye değmiyor?
Lan tam ucuna dokundurttum var ya.
Niye?
Sıkamadım ya.
Vurmuş musun?
Vurmuşum abi, 24 vurmuşum. HS gitmemiş ama.
Üçüne de 30 vurmuşum. Bir tanesine 58.
Ya 24 ne Allah aşkına ya. Bu oyun beni delirtecek ya.
Tamam, koysak Yasin abi flash at long'a sana zaman. Ben long'u Deagle'la deneyeceğim.
Eko eko.
Hiç eko yapmadık ya bu oyun.
Evet. Neyse 4-3'müş ya. Kötüyüz gibi görünüyor ama.
Sıkıntı yok abi. Eko yapsak iki el vermezdik işte. Ben buna kızıyorum.
Bir of. Alo. Adama sıktı, bana denk geldi lan. Evet. Mid'de Deagle düşürdüm ilgilenirsen.
Short 1, low.
Ya sen kimsin oğlum bana diyorsun? Icardi mi Icardi?
Lower one mid.
Ulan Galatasaraylı olup da Icardi hayran olmak nedir ya?
<laughs>
Yani o kadar adam var.
Osimhen var.
Ya mesela Osimhen var yani. Icardi gibi sikini taşacağını gösteren bir de küçük yani, anladın mı?
<laughs>
Yani gurur duyamazsın o adamla. Şey...
Estağfurullah kardeşim, ne demek. Hiç problem yok.
Estağfurullah.
Bizde de bir tek Mizez oynuyor işte. Biz çöpüz bu maç, yapacak bir şey yok.
Seyret diyor. Şey aynen diyor, seyret diyor.
Abo. Gene yiyordum, gene yiyordum.
One mid. One mid dead.
Helal lan Babolo. Abi midde AWP vardı. Ben Suicide'a gidiyorum. Catwalk, catwalk. Top mid. Aa, mid door.
Öldü mü abi o?
Mid door ölmedi, yok. Top mid var, top mid. Top mid.
Top mid, top mid. Loic, şey Eko, Eko. Piklersen alırsın Eko. Bak benim silahımı alacak yoksa.
Tek kişi zaten.
Aldı.
Eline sağlık.
Az siktir.
Aa!
<laughs>
AWP gitti. Hayır.
Oo, drop geldi hesabı.
Benim canım yandı. Haberin mi vardı?
Burak abi silah attım sana Burak abi.
Devam etsene, ne güzel girdi kulak.
Bu kadar biliyorum abi.
Aa, ben yok.
Emre flash'ımı at. Love.
Mid.
Adam beni körken birbirlerini vurdu Kamiller.
Last side.
Too long.
Tamam, clear.
One A side.
Hadi Burak. Hadi aslanım. Anam.
4-1. İstiyorsan save'le abi. Helal. Mid gelebilir. Anti anti. Levoa 82 vurmuşum biliyor musun Emre? Şans o, ya ben o vuracaktım ya o beni. İkimiz de kördük.
Ya.
O beni vurdu.
Yasin niye bu kadar düştü bizim kill sayımız ya bu oyun?
Abi olabilir ya, yapacak bir şey yok.
Değil mi?
Hasarı biz çıkartıyoruz.
I go short.
Babaluyla bize çöküyor işte.
Aa, 5 asist.
<laughs>
Hırsız abi bunlar.
Şey 2 asist pardon.
Yalnız her el ölmüş. Her el istisnasız.
Evet, ben de bir el hayatta kalmışım. Onda da zaten şey yaptım abi, bombayı çözdüm. Helal lan. Oğlum kafasına kafasına USB ile 4 tane sıktım ya, too long. Allah çarpsın kafasına 4 tane USB ile sıktım ya.
Efendim. Ha. Aynen. Oyun oynuyorum kuzenlerimle. CS. Ne? Eyvallah. Oynuyoruz ya.
No.
Tamam mı? Seviyorum.
Helal. Nice. Short. Short short short. Be careful. Bomba long'ta. A side. Low. Nice. Hile mi lan bu adam?
Oo, nice. Öztürk canın sağ olsun ya.
Eline sağlık abi, hiç sıkıntı yok.
Oo, anam. Siyah Lotus geldi.
Babalı attı.
Lan çok güzel silah ya.
Baba drop me 2.
<laughs>
Please man please. Please. Ananı sikeyim seni.
Ya oğlum oyna.
<laughs> Oğlum yapmış.
Orası.
Wait one more round, bro. You will have AK all the round.
Okay, go stupid.
<laughs>
Suicide 3 or 2.
Nasıldı bu ya?
2 mid, one low.
Anam anam kendimi yaktım. Beynini.
Long var mıydı Emre?
Bilmiyorum, olabilir.
Short girdi, short girdi.
Short'ı belli et kendini abi.
Ettim. Öldürdüm short'u.
Nice.
Bir tane daha var. Rotate. Rotate short. Nice.
Bomb short, bomb short.
Üçümüzüz zaten ya.
Vallahi short'a koşuyorum ya.
Long dikkat.
Aa yok, tamam.
Long.
Longi.
Low. AWP'si var.
Burak abi ben göstermiyorum.
Yok yok.
Vallahi ben
Long'ta long'ta. Beni long'tan vurdu. Niye kafa karıştırıyorsun Öztürk? Görmedim benim ölümü.
Hazır mısınız?
Low bu arada adam bayağı.
One tap atmaya çalıştım da atamadım.
3 killi.
Yarıyı kapattık.
Vallahi.
<laughs> Abi 4 kill alandan 2 katı kadar fazla vurmuşsun. Boş versene.
Tabii ya, Öztürk kim ya?
Ha?
Adam da izliyormuş.
<laughs>
6-6. Bence güzel. Yani kill sayılarına bakınca.
Long long. Long gidelim ya.
Tamam.
Bana bir tane smoke atarsanız çok makbule geçer.
Yok vallahi ben
Tamam.
Bastım. Bende vardı da.
Sıkıntı yok abi.
One side. Goose.
Goose goose goose. CT one short one goose.
One Eric. E ne oldu, elimize verdiler.
Aa! Ya ben smoke içinde adam gördüm, onu bıçaklayacaktım. Uf.
Oo. 65 vurdu. Emre.
B B B B.
efendim abi.
Rush B, rush B, rush B. Eco rush B. Spam is very good.
Aha ben pompalıyı çek.
Lara düşünce ayaz.
Bombayı da atmıyorum. Herkes gelmek zorunda kalsın. Paramı harcadım.
Beni bir Burak
Zırhsız.
Ben de harcadım valla.
abi beni bir bloklama. Kenara çekil. Burak abi kenara çekil.
Don't stop, don't stop, come. Böyle basacağım ya.
Burak abi kenara.
Don't stop, don't stop, don't stop.
Kenara çekildim hadi.
B is our. No one in mid. Maybe close. Nice. Mid.
Tunnels, tunnels, one.
Oo yandı.
Nice.
Mal.
İçinde kaldı abi demek ki.
Lan ne açtı be.
Çok iyiydi abi. Adamlar B'ye gidemeden girdik yani.
Ben kaçtım abi. Benim canım kıymetli. Oğlum silah var.
Helal.
Güzel.
Pompalı almış Şamil. İyi, son adam da düşmüş oldu ama.
Yalnız attığımız her flash, smoke falan muazzam tuttu. Özellikle flashlar.
Evet abi, güzel oldu.
Go short. I have smoke.
One mid. Mid.
Ananı sikerim yani. Hile var.
Aha aldı. Bas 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 bas. Bomba Yasin de güzel.
Oo, çok kötü flash. Yine tepelerden atayım dedim ama. I'm planting short. No, no, inside.
One mid, SSG. One long, long dead.
Silah vardır belki diye geldim ama sende ne vardı abi? Mekten varmış.
Mekten vardı.
Ben adam görmüyorum ki kaç eldir ya.
SSG.
Of, oha ya. Hayvan gibi şey yapıyor ya.
Ya Yasin şansına bakar mısın ya?
Vallahi billahi ya.
Adama eğimledi. Sen çıktı seni vurdu. <laughs>
Vallahi hayvan gibi şey yaptı ya.
Oo benim. Evet. Kere skinimi gördüm sonunda. I think short again.
<laughs> Okay, short.
Öztürk sen bir şey söyle kardeşim. Smoke it.
One B.
Longa fake smoke attım longa.
I'm
Aha lower'da.
Emre B nasıl?
smoking long.
Emre B'yi temizledi.
He push long. Mid.
Ananı avradını ırzını 2B şey 2B bir tane şey lan 1B 2A.
Short, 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 short. Now, mid.
Yasin gel sen bana.
Mid mid mid.
Mid, mid, city.
Oo, A da öldü.
Babalo, babalo. Bro. Okay man, okay.
Oh, lower tunnel, fuck.
Okay.
Ne dedin? Info nere?
City and lower tunnel.
Lower dedi abi. Bir tane lower. Abi şey AWP alacaklar bence, öyle bakma abi.
Ben mi öyle bakmayayım?
Biliyor.
I check long.
Yok yok Burak abi. Short short.
Short. İkisi de short galiba abi. Abi long'ta zaten bomba hiç gösterme. Helal.
Zıpla zıpla zıpla. Hı. At neydin abi, çok güzel.
Tamam, time oynuyor zaten.
Koşun koşun. He.
Helal, bu kadar.
Oh be, geldi sonunda. Şansım yaver gitti. Nasıl mütevaziyim görüyorsunuz değil mi?
İyiydi iyiydi. He.
The Sacred Blue Wolves diye geçiyor. Yani kutsal mavi kurt gibi bir şey. Gibi değil öyle.
<laughs> Yanar. <laughs> Gökbörü gökbörü.
Al onu.
Öztürk nerelisin lan?
Abo. Fire yedim. Bomba düştü.
Oğlum biz de Kırıkkale'liyiz. Yanara takıldım zaten. Yanar benim adım.
Ankara'nın neresi kardeşim?
One short.
Oo, ben Batıkent çocuğuyum ya. Şimdi Gürcüoğlu oturuyoruz da Batıkent çocuğuyuz ya. Kaya Beyazıt mezunuyum.
Ne? Ne?
Yaş kaç senin? Benim 33 kardeşim. Bir arada bir bayağı bir Z kuşağı, alfa kuşağı girmiş gibi.
<laughs>
<laughs>
Two mid.
Oo. AWP düştü. SSC'ymiş boş ver. SSC'ymiş boş ver. Ümit dedi ona göre.
Smoke atın bir tane bana.
Al abi.
Yok ki. Ben bir pite atlayayım.
Burası mıydı? Neresiydi lan?
Ne yapacağız?
Dur bir dakika abi.
Abi yavaş, kötü kaldı, kötü.
CT'yi kapatalım. Şu smoke kapansa. Neresi? Şurası.
Site, site, site. Orada.
Emre seni mi kör ettim ya?
CT belki. Smoke içi olabilir.
Dur, smoke içine bomba attım. Hemen bir açılsın. Long. B City bir long. Long SSG. Long SSG. Bir de City geliyor.
Short vurdu.
Hayır.
Bir short bir long. Oo, bir de CT varmış.
Hayır.
En basit şeyi vuramadım ya, şaka gibi.
Hayır be. Tüh. Ace gitti be.
Bombayı bulamadı. Ha, patladı zaten.
Neyse, elinize sağlık.
Enti enti.
Böyle bir daha yani az vurdum diye de laf yapmayın da babasın. Kendinize de iyi bakın abiler.
<laughs>
Biz support oynadık abi.
Vallahi yapacak bir şey yok. <clears throat>
Ben bir SSG alacağım.
Good job.
Long gidiyorum.
Abi adam Kırıkkale Üniversitesi la.
Kırıkkale İnşaat iyidir ya.
Orada okudum desene.
Umarım istediğin olur. Ben de o Kırıkkale bilgisayar mühendisiyim.
Annen avradını.
Bomb.
Burak abi sağ üstte okudun mu?
Right side.
Öztürk teşekkür ederim.
Emre işte ben beleşten AWP aldım.
City. City.
Love. CT love.
Estağfurullah.
Bomba T-base abi bu arada. Of.
Yanar. <laughs> Öztürk hangi takımlısın?
Oynarsan sikerim, gel. Oho, adamsın adamsın.
Oo tamam. Az önce Icardi'nin anasını avradını sapladılar. <laughs> Rahat rahat konuşabilirim.
<laughs>
<laughs>
Be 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 be. Bir tane smoke atın,
Ben bakayım.
Mid, lower, lower, be careful.
sessiz girelim.
Vur bir careful dedi.
One push mid, one lower.
Oo. Lan harbiden pushlamış.
Short. Short, short.
Kambi.
Tünel gelebilir. Tünel.
10 HP öldü.
Tunnel tunnel.
Nice lan.
Oğlum. Hiç göremedim flash'ta ya.
Nice lan abi, beraber ikiniz ne güzel kolladınız.
Tight içi var. Abi yakın.
Ne güzel. Tamam.
Ah havuzda.
Helal be. Eline sağlık.
İşte bu ya.
Kötü oynadık.
Arada giriyorsan.
Aa, sonuncu olmuşum hatta. Elinize sağlık. <laughs> Supportladık bu el. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın.
Abi ben çift haneliyim.
<laughs>
Hoşça kalın.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bu arada Ghost kardeşim izlersen görürsün. Videonun sonunda söylüyorum bunu da. Hiçbirimiz hile değiliz. İçin rahat olsun. Diğer videoları da izleyebiliriz.